Herkesi salamlıyorum kanalımızın değerli izleyicileri, nasılsınız? Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri arkadaşlar. Bugün de kanalımız Savaşçı dizisinden çok güzel görüntüleri sizler için getirmiş. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olup videolarımızı like yapmayı lütfen unutmayın. Ünlü oyuncumuz olan herkesin sevimlisi karizmatik beyimiz Erkan Meriç bildiğimiz gibi Savaşçı dizisinde çok güzel rol almış arkadaşlar. Həmin çekimlerden çok güzel görüntüler paylaşmış, yeni görüntüler paylaşmış arkadaşlar. Həmin görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarız ki çok beğeneceksiniz. Sizler de Erkan Meriç'i destekliyorsanız, kanalımızda daima izlemek istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bizler de bu güzel oyuncumuza başarılar dileriz. Yeni yeni paylaşımlarını özlüyoruz arkadaşlar, bekliyoruz. Yeni yeni paylaşımlarını sizlere sunacağız geldikçe arkadaşlar. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Önceden teşekkürler.